Merhaba, bugün günlerden Galatasaray Fenerbahçe derbisi. Peki düelloda benim favorilerim kimler? Tamamen objektif oluyorum.
Ederson mu Uğurcan mı?
Kesinlikle Ederson diyorum burada.
Semedo mu Lemina mı?
Lemina.
Skriniar mı Davinson mu?
Davinson Sanchez. Tartışmasız.
Oosterwolde mi Abdülkerim mi?
Abdülkerim, duygusal olacağım.
Levent mi Kazımcan mı?
Levent.
Edson Alvarez mi Torreira mı?
Torreira.
İsmail Yüksek mi Gabriel Sara mı?
Gabriel Sara.
Asensio mu İlkay mı?
Ay çok zor. Bu sezonki performans mı, genel olarak kariyer olarak mı bakalım? Ama sanırım İlkay.
Nene mi Sane mi?
Sane. Sane, Sane, Sane.
Kerem Aktürkoğlu mu Barış Alper mi?
Aa, Barış Alper Yılmaz. Tartışmasız arkadaşlar. Bence Barış Alper.
Jhon Duran mı Osimhen mi?
Kesinlikle Osimhen. Peki sizce derbiyi kim kazanır? Bence Fenerbahçe.